Bu etkileyici dua ile yalnızca 2 dakika içinde hayatınızda bir mucizenin gerçekleştiğine şahit olacaksınız. Merhaba sevgili dostlar. Bugün güçlü bir nehrin akışı gibi durdurulamaz bir kararlılıkla hayallerimize ve hedeflerimize doğru ilerliyoruz. Bize katıldığınız ve desteğinizle yanımızda olduğunuz için sonsuz teşekkürler. Artık haftada 3 yeni video ile sizlerle buluşuyoruz. Düzenli içeriklerimizle yanınızda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bildirim zilini açmayı unutmayın ki hiçbir içeriği kaçırmayasınız. Sevgili yol arkadaşlarımız, bugün sizlere yalnızca 2 dakikanızı alacak ancak etkisi oldukça güçlü olan özel bir dua sunuyoruz. Bu dua, çekim yasasının gücünden esinlenerek hayatınıza pozitif bir dokunuş getirecek. Kime dua ettiğinizin bir önemi yok ve burada size bunu söylemek için de bulunmuyorum. İster Allah'a, Tanrı'ya, İsa'ya, evrene, ilahi güce, Buda'ya ya da başka bir manevi varlığa yönelin. Tamamen sizin inancınıza bağlı bir seçim. Önemli olan bu duanın her inançta aynı güçlü etkiyi yaratabilecek bir potansiyele sahip olması. Değerli dostlar, hayallerini gerçeğe dönüştürenler çok iyi bilir ki Allah, Tanrı, evren ya da başka bir ilahi güç, insan aklının sınırlarını aşan bir kavram. Bu yüzden inancınızı derin bir güvenle dualarınıza yansıtın ve karşılığını mutlaka göreceğinize inanın. Çünkü aslında bu sürecin temelinde yatan şey bu kadar sade ve net. Eğer bu dua pratiğini bu işe yaramaz, zaten hiçbir şey yolunda gitmiyor, hayallerime ulaşamıyorum, hayatımda hiç mucize olmadı ve zaten mucizelere inanmıyorum gibi olumsuz bir düşünceyle yaparsanız sonuçlarınız da muhtemelen aynı olumsuzlukta olacak. Wayne Dyer'ın çok anlamlı bir sözü bu durumu özetliyor. Garip ama gerçek. Mucizelere inanan insanlar hayatlarında sık sık mucizelerle karşılaşırken inanmayanlar bu deneyimi asla yaşayamaz. İnancınız yaşadığınız her şeyin temelini oluşturur. Bu yüzden olumlu bir bakış açısıyla yaklaşmak deneyimlerinizi şekillendiren en güçlü adım. O halde tam da şu anda bir mucizenin hayatınıza girmek üzere olduğuna inanmayı tercih edin. Belki de kim bilir o mucize şimdiden hayatınızda şekillenmeye başlamıştır bile. Hadi gelin bu duayı birlikte edelim.
İlahi gücün huzurunda duruyor ve kalbimi o büyük mucizeye tamamen açıyorum. Evren sonsuz olasılıklarla dolu bir yer ve ilahi gücün rehberliğiyle üstesinden gelemeyeceğim hiçbir şey yok. Şu andan itibaren tüm şüphelerimi, korkularımı, endişelerimi ve acılarımı serbest bırakıyorum. İlahi gücün beni sarıp sarmaladığını ve evrenin merkezinde güvenle durduğumu tüm kalbimle hissediyorum. Artık özgürüm. Beni sınırlayan tüm inançlardan ve şüphelerden arınmış olarak huzur ve hafiflikle yolculuğuma devam ediyorum. İlahi ve sınırsız bilgelik ile anlayışın tüm dileklerime ve gerçekleştirdiğim her şeye ışık tutması, rehberlik etmesi için niyette bulunuyorum. Kalbimin en derin arzularının şimdiden gerçekleştiğine inanıyor ve mucizeler hayatımı derin bir anlamla doldurduğu için şükrediyorum. Hayatım sonsuz ve zamansız mucizelerle ışıldıyor ve güzelleşiyor. Hayatıma gelen ve şu anda deneyimlediğim tüm mucizeler için derin bir şükür içindeyim. Kalbim sonsuz bir minnettarlıkla dolup taşıyor. Sevgiye, bolluğa, berekete, şifaya ve mutluluğa kapılarımı sonuna kadar açıyorum. Çünkü her yeni gün hayatımı yepyeni mucizelerle daha da güzelleştiriyor. Şimdi sevgili dostlarım, mucizelerin hayatınıza akmaya başlamasını derin bir huzur ve sarsılmaz bir güvenle karşılayın. Eğer bu duayı tam bir inanç ve kalbinizin en derin duygularıyla yaptıysanız, mucizeler şimdiden hayatınıza akmaya başlamış demektir. Buna tüm kalbimle inanıyor ve bunun doğruluğundan hiç ama hiç şüphe duymuyorum. Bu duanın etkisini en üst düzeye çıkarmak için 28 gün boyunca her gün düzenli olarak tekrarlamanız tavsiye edilir.
Teşekkür ederim. Huzur ve mutlulukla dolu bir yaşam sizinle olsun. İyi ki varsınız.